Girdiğiniz pozisyonlar var. Kalecinin
Rakibinde var.
rakibin de var da sizin daha fazla gibi sanki ama Çağlar'ın önemli kurtarışları var bir iki tane. Ahmet'in net altı pastan kaçırdığı bir gol var ve son anda da yine Osman Demir'in
Evet.
şutu, güzel vuruşu ve kalecinin de aynı güzellikte kurtarışı var.
Evet.
Ne söylersin hocam?
Maça istediğimiz gibi başlayamadık. <clears throat> Daha baskılı bir oyunla başlayacaktık. Rakibin zaten hani oynatmamak üzerine bize programlandığını biliyorduk. Rakip istediği oyunu oynadı. Biz istediğimiz oyunu oynayamadık. Biz bize yakışan bir oyun oynamadık. Biz daha baskılı, daha istekli, daha arzulu olmalıydı diye düşünüyorum. Mücadele açısından mücadele ettik. Ama istediğimiz pas organizasyonlarını çok aceleci davranarak zamanlama hatalarından dolayı gerçekleştiremedik. Normalde bunları içeride her zamanki oyunumuzu oynayıp her zamanki pas organizasyonlarımızı yapabilseydik bugün skor da farklı olurdu. Daha farklı puan cetvelinde de yerimiz daha farklı olurdu. Bugün Kestel berabere kalmış. Gürsu Yenidoğan mağlup. Bu maç önemli.
Kestel berabere mi bitmiş?
Önemli. Kestel 2-2 bitmiş.
2-0'da 2-1'de evet.
Evet, 2-2 bitmiş. Nasip, önümüze bakacağız. Bir puan aldık. Rakibimizi de tebrik ediyoruz. Onlar da bu ligin iddialı ekibi, iyi oyunculardan kurulu. İsim isim baktığınız zaman gerçekten kaliteli bir ekip. Bunlar da şampiyonluk yolunda mücadele eden bir ekip. 0-0 bir puan. Sonuçta liderliğimizi koruyoruz. Maç maç bakıyoruz. Bir puan aldık. Önümüzdeki artık bu hafta dinleneceğiz. Ondan sonra Gürsu Yenidoğan maçına hazırlıklarımız devam edecek. 2 hafta boyunca iyi bir çalışma yapıp Gürsu Yenidoğan'a hazırlanacağız inşallah.
Hocam herhalde grupta Karadeniz Güven, Gürsu Yenidoğan, Kestel, Orhan Gazi, Çakırlı ve Osmaniye arasında geçer diye düşünüyorum. Ben de siz ne dersiniz bilmiyorum. 5 takım arasında geçer gibi.
Şu an puan sıralaması da zaten o statüde görünüyor.
Evet.
Dediğinizde ben de katılıyorum ama hem birbirlerimizin arasında oynayacağımız maçlardan keza diğer rakiplerle oynayacağımız maçlar da ligin kaderini belirleyecek. Biliyorsunuz bu sene 4 takım düşüyor.
Evet.
Bu ligin son haftasına kadar heyecanla devam edeceğinin bir göstergesidir. Kimse burada kalkıp bizi yenin diye sahaya çıkmıyor. Herkes elinden geldiği kadar mücadele ediyor. Genç, dinamik ekipler var bizim grubumuzda. Futbol oynamaya uğraşan ekipler var. Çok mücadele eden ekipler var. Bu periyotta işte maç maç bakacağız önümüze. İnşallah gruptan ilk ikide yer alıp kendimizi bir şekilde playoff'lara yazdırmak istiyoruz.
Evet hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Osmaniye'yi de tebrik ediyorum.
Başarılar diliyorum.
Allah herkesin gönlüne göre versin. Teşekkürler. İyi yayınlar.
Çok sağ ol. Cüneyt Çetin hocam, teknik direktörü.